Hocam bu tarafa bak hocam.
Abi çok resmini çekiyorum ya.
Tabii.
Hamade. Es-Saik Hamade.
Nerede?
Hamade Mısırlı. Hamade çok tatlı demekmiş.
Öyle mi?
He.
Allah razı olsun. Ahmet'im seni çok çok çekmem lazım. Çünkü en çok sen yoruldun bizden.
Senezheb. Nahnu senezheb.
Bu ekibi kaydedeyim ki kaybolurlarsa <laughs> tanıması kolay olsun.
Evet.
Ha, sana kızım demeyi unuttum. Ha bu benim kızım.
Evet, manevi babam.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Kardeş bunların hepsini bilgisayarda biriktireceğim. Dağıtacağım size inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Geri gitti işler resmiyete bu işin.
He.
Sen Şahin'i de aldın mı?
Ne?
Şahin'i aldın mı? Maşallah.
He, aldım. Şahin abi almaz mıyım ya? Onu 3 kişilik aldım. Şişmanları fazla çekiyorum ben.
Ama yanında bir tane daha var, onu 5 kişi.
Ben de kiloluyum ya.
Yanında 5 kilo yeter.
Kardeş şimdi Mustafa bunu izleyecek. Mustafa benim kaynım.
İzlesin izlesin.
Diyeceğim ki sağ olsun Hacı abi en çok benimle ilgilendi.
Allah razı olsun sana.
Allah sizden de razı olsun.
Sen kilon benim kadar var mı?
Abi 130 kiloyum ben ya.
Ne var aramızda 7 kilo var.
Ben ağır sikletim ya.
Kaç kiloymuş?
130.
Boyu var. Boyu 60 kısa olsun da.
Hacı abla bu tarafa bak. Buna videoyu yapıp size...
Azim ben de seni çektim.
<clears throat> Tamam.
Kartpostal yapacağım ben de. Ben fotoğraf çektim.
<laughs> Allah razı olsun. Hacı anne bak bu tarafa. Video yapıp sana vereceğim bunu. Hepinize dağıtacağım. Allah hacınızı kabul etsin inşallah.
Amin, amin, amin.
He.
Buralar duracak.
Tamam sen hazırlığını yap, ben beklerim.
Ben Antalya.
Annem de böyle bir kamera gördüm 2 saat süslenir vallahi.
Kızıma salacağım, kızıma.
<laughs>
Polis kızım var Antalya'da.
Tamam ona göndereceğim inşallah.
İnşallah.
CD mi yapacaksınız?
İnşallah. Oraya vardığımızda ölmezsek.
Onların var.
Bu bana emanet bu amca. Ona iyi bakmam lazım. Hacı ablam da bana emanet. Birbirimizi kaybetmeyin bak.
وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم.